Servet-i Fünun Edebiyatı, diğer adıyla Edebiyat-ı Cedide. Buradan toplamda iki soru çıkmaktadır. Servet-i Fünun ilk başta Ahmet İhsan Tokgöz tarafından çıkarılan bir fen dergisiydi. Recaizade Mahmud Ekrem'in etkisiyle 1896'da Tevfik Fikret'in derginin başına geçmesiyle bu dergi Edebiyat ve Sanat Dergisi haline gelmiştir. Böylece Edebiyat-ı Cedide topluluğu oluşmuştur. Daha sonra derginin yazı işleri müdürlüğüne Hüseyin Cahit Yalçın getirilmiştir. 16 Ekim 1901'de Hüseyin Cahit, Edebiyat ve Hukuk makalesinin Fransız ihtilalini çağrıştırmasından dolayı derginin kapatılmasıyla topluluk dağılmıştır. Daha sonra haklı bulunup tekrar açılsa da eski etkisini devam ettirememiştir. Edebiyat-ı Cedide'yi meydana getirenler arasında şair olarak Tevfik Fikret, Cenab Şahabettin, Hüseyin Siret, Hüseyin Suat, Ali Ekrem, Ahmet Reşit, Süleyman Nazif, Süleyman Nesip, Faik Ali, Celal Sahir. Hikayeci ve romancı olarak Halit Ziya, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit, Ahmet Hikmet, Safveti Ziya ve eleştirmen olarak da Ahmet Şuayb vardır. Servet-i Fünunculara yönelttikleri başlıca eleştiriler. Fransız edebiyatına aşırı bağlı kalarak taklitçi bir edebiyat meydana getirmişlerdir. Memleketin genel yaşayışı ile ilgisiz, gayrimilli bir edebiyattır. Dil ve üslup bakımından halktan uzaktır. Türk şiirini anlaşılmaz hale getirmiştir. Ahmet Mithat Efendi de dekadanlar yazısıyla kullandıkları kapalı dil, alışılmadık tamlama ve imgelerden dolayı onları eleştirmiştir. Tiyatro türüyle pek ilgilenmemişlerdir. Gazete önemini yitirmiştir. Anı, Batı tekniğine uygun olarak örnekler verilmiştir. Gezi, bu dönemde özellikle sürgüne gönderilen sanatçıların gittikleri ülkelerdeki izlenimlerini anlattıkları görülür. Makale, makale türünde yazılan eserler genellikle Batı edebiyatını tanıtan ürünler olmuştur. Mektup türünde göze çarpan örnekler ise Cenab Şahabettin'in Hac Yolunda adlı gezi yazısıdır. Eleştiri alanında önemli eserleri veren Ahmet Şuayb'dır. Tarih ve felsefe ihmal edilmiş, bu alanda hiç eser verilmemiştir. Servet-i Fünun Edebiyatı'nın genel özellikleri. Daha çok yüksek zümreye hitap eden sanatçılar halktan kopuk bir salon edebiyatı oluşturmuşlardır. Batı edebiyatına, özellikle de Fransız sanatçılara ve edebiyatına hayrandırlar. Duyulmamış Arapça, Farsça sözcük ve tamlamaları kullanmışlardır. Yeni kelime ve tamlamalar türetmişler, dilleri oldukça ağır ve anlaşılmaz olduğu için kuş dili olarak adlandırılmıştır. Devrin baskıcı yönetimi nedeniyle daha çok aşk, doğa gibi bireysel konular işlenmiştir.
Toplumdan, siyasetten, gerçeklikten uzak, soyut bir dünyayı yansıtmışlardır. Sanat için sanat yapmışlardır. Batılı anlayış ve kültürün olduğu okullarda okumuş, iyi bir eğitim görmüş kişilerdir. Anadolu insanına ve memleket meselelerine birkaç deneme dışında yer vermemişlerdir. Toplumdan kopuk bir hayat yaşamışlar, Yeşilyurt adını verdikleri bir yaşam şeklini edinmek için Yeni Zelanda'ya gitmeyi düşünmüşler. Ancak bunu başaramayınca Manisa'nın bir köyünde Hüseyin Kazım'ın çiftliğinde yaşamayı planlamışlar. Servet-i Fünun Edebiyatında şiir. Eski biçimler bırakılıp yeni biçimler kullanılmıştır. Fransız şiirinde aynen alınan biçimler kullanılmıştır. Sone, terzarima gibi. Serbest müstezat divan nazmından alınıp değiştirilerek kullanılmıştır. Konu genişletilmiş, her şey şiirin konusu olabilir düşüncesiyle hareket etmişlerdir. Dil oldukça ağırdır. Yeni imgeler, benzetmeler ve sıfatlarla varlıkların gerçek görünüşleri değiştirilmiştir. Parnasizm aşırı biçimciliği ve sembolizmin ahenkli söz kullanma alışkanlığını tercih etmişlerdir. Ölçü olarak aruz kullanılmış ancak Tevfik Fikret heceyle de şiirler yazmıştır. Aruz ölçüsü Türkçe'ye başarıyla uygulanmıştır. Konuya uygun aruz kalıpları tercih edilmiş, aruz kalıpları müzikal değerlerine göre seçilmiştir. Aruzun kalıpları kırılmış, beyit yerine dize kullanılmıştır. Bunun sonucunda konunun bir beyitte tamamlanması kuralı terk edilmiş, anlam birden fazla dizeye yayılmıştır. Böylece konu bütünlüğü sağlanmıştır. Buna anjambman deriz. Kulak için kafiyeyi savundukları için şiirde müziğe önem vermişlerdir. Şiir estetik bir duyarlılık kazandırılmış. Betimlemeye büyük önem verilmiş. İlk mensur şiir örneklerini Halit Ziya Mezardan Sesler adlı eseriyle vermiştir. Tablo ve resim altına şiir yazma geleneği yaygınlaşmıştır. Avengi tesavir deriz buna da. Servet-i Fünun Edebiyatında roman ve öykü. Batılı anlamda modern, sağlam teknikli romanlar ve öyküler yazılmıştır. Tanzimat romanındaki kusurlar bu dönemde görülmez. Olayın akışı kesilmez, gereksiz tasvirler yapılmaz. Dil oldukça ağırdır. Fransız edebiyatının etkisiyle devrik ve eksiltili cümleler çok kullanılmıştır. Olaylar daha çok İstanbul ve adalarda geçer. Öykülerde az da olsa Anadolu kullanılmıştır. Kahramanlar üst tabakadandır. Kahramanlar arasında cinsiyet ayrımı gözetilmeksizin tam bir eşitlik sağlanmıştır. Anlatım gözleme dayanan nesnel bir dille oluşturulmuştur.
Roman ve öyküde kahramanların ruh çözümlemelerine önem verilmiş, yer betimlemeleriyle ruhsal betimlemeler iç içe verilmiştir. Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı Eylül bu dönemde yazılmıştır. Realizm ve naturalizm etkisi olduğu için kişilikler gizlenmiş, gözlemci ve gerçekçi bir anlatım benimsenmiştir. Tevfik Fikret. Sanat için sanat anlayışını yansıtan ilk dönem şiirlerinde aşk, doğa gibi bireysel konuları işlemiştir. 1901'den sonra toplum için sanat yapmaya başladığı ikinci döneminde ise hürriyet, vatan, adalet, bilim, fen gibi konuları işlemiştir. Şiirde dış ahengi önemli tutar, ayrıca soneyi ilk kullanan sanatçıdır. Dili oldukça ağırdır. Çocuklar için yazdığı şiirlerinde sade dil kullanmıştır. Nazmı nesre yaklaştırmış, anlamı birden fazla mısraya yaymıştır. Serbest müstezat, sone, terzanima gibi yeni biçimleri kullanmıştır. Aruzu Türkçe'ye başarılı bir şekilde uygulamıştır. Heceyle sadece çocuklar için şiirler yazmıştır. Bunları Şermin adlı kitabında toplamıştır. Topluluk dağıldıktan sonra sanat anlayışını yansıtan şiiri Sis'tir. Parnasizm etkisiyle biçime önem vermiştir. Avengi Şuhur başlığı altında Mart'tan Şubat'a kadar ayların doğal manzaralarını tasvir ettiği şiirleri vardır. Rubab-ı Şikeste kırık saz anlamına gelir. Servet-i Fünun anlayışıyla yazdığı şiirlerini oluşturmaktadır. Tarihi Kadim şiirinde din kurumunu eleştirmiştir. Meclis-i Mebusan'ın İttihat ve Terakki hükümetince kapatılması üzerine 95'e doğru şiirini yazmıştır. Haluk'un Defteri, Haluk'un Amentüsü, Veda, Ferda, Propete adlı eserlerinde oğlu Haluk üzerinden gençliğe seslenmiştir. Sosyal eleştirilerini Rubab'ın Cevabı, Han Yağma adlı eserlerinde dile getirmiştir. Balıkçılar, Hasta Çocuk, Ramazan Sadakası, Nesrin, manzum hikaye türündedirler. Süha ve Pervin, Nakış-ı Nazenin, Ömrü Muhayyel, Yeşilyurt, hayal ve hakikat çatışmasını işlediği şiirleridir. Cenab Şahabettin. Şiirde ahengi ve müzikaliteyi anlamdan daha önemli tutmuştur. Müzikalite bakımından çok daha zengin bulduğu için şiirlerinde sadece aruz ölçüsünü kullanmış, heceyi parmak hesabı olarak görmüştür. Sembolizmden etkilenen şair şiirlerinde müzikaliteye önem vermiştir. Parnasizm akımının etkisiyle de şiirle tablo yapmayı hedeflemiştir. Şiirde aradığı tek şey sadece güzelliktir. Bu yüzden sanatı sanat için yapmıştır. Aşk ve tabiat onun şiirlerinde başlıca temalardır.
Şiirlerinin dili oldukça ağırdır. Yabancı sözcükler ve tamlamaları aşırı biçimde kullanmıştır. Sanatçı roman ve öykü türünde eser vermemiştir. Elhan-ı Şita şiirinde hüzün gibi temalar eşliğinde tabiatı ve karın yağışını tasvir etmiştir. Yakazat-ı Leyliye akşam ve gece manzaralarını işlemiştir. Tamat ilk dönem şiirlerini içermektedir. Hac yolunda Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Afak-ı Irak gezi yazısı türündedir. Evrak-ı Eyyam, Nesr-i Harp, Nesr-i Sulh, makale, deneme ve sohbet türündeki eserleridir. Yalan, Körebe, Küçük Şeyler tiyatrodur. Tiryaki Sözler ve Cizreli Sözlerin yer aldığı eseridir. Halit Ziya Uşaklıgil modern Türk romanının temelini atmış ilk büyük realist sanatçıdır. Servet-i Fünun döneminin ve Türk Edebiyatı'nın en önemli romancılarındandır. Romanlarında olaylar daha çok İstanbul ve adalarda geçer. Öykülerinde ise Anadolu yer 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 almıştır. İlk romanlarında aşk ağırlıklı iken sonrakilerde aile anlaşmazlıklarını, hayal ve hakikat çatışmalarını işlemiştir. Romanlarını ağır bir dil ve söz oyunlarıyla yazmış, devrik ve eksiltili cümleleri çok kullanmıştır. Öykülerinin dili daha sadedir. Öykülerinde halkın yaşayış geleneklerini anlatmıştır. Gözlem ve betimlemeye büyük önem vermiş, kişileri ruhsal durumlarına göre anlatmıştır. Realizm ve naturalizm ilkelerini eseriyle başarıyla uygulamıştır. Kullandığı realist tekniklerden biri de olayların gidişatını keserek geriye dönüş metodunu kullanmasıdır. İlk modern roman sayılan Mavi ve Siyah romanında eski yeni çatışmasını, Servet-i Fünun neslini temsil eden Ahmet Cemil'in yaşadığı acıları, hayal kırıklıklarını işlemiştir. Aşk-ı Memnu romanında ise aralarında büyük yaş farkı bulunan evliliklerin sorunlarını işler. Adnan Bey, Bihter ve Behlül odaklı bir romandır. Kırık Hayatlar romanında Türk aileleriyle sosyetik bir aile tipi ve bu ailelerin yaşam tarzları geniş bir çerçevede anlatılır. Ömer Behiç ve Vedide baş kahramanlardır. Bir Ölünün Defteri, Vecdi, Hüsam, Nigar arasında geçen karışık bir aşk konusudur. Ferdi ve Şürekası romanında İsmail Tayfur'un aşkı ve para yüzünden sevdiği kız Saniha yerine patronu Ferdi'nin kızı Hacer ile evlenmek zorunda kalması ama mutlu olamaması anlatılmaktadır. Sefile'de ise aşkı yüzünden yaşamı kararan, kötü yola düşen bir genç kızın dramı dile getirilir. Mezardan Sesler mensur şiiridir.
Romanları: Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar, Nemide, Bir Ölünün Defteri, Ferdi ve Şürekası, Sefile, Nesli Ahir. Öyküleri: Bir İzdivacın Tarihi Muaşakası, Bir Muhtıranın Son Yaprakları, Küçük Fıkralar, Bir Yazın Tarihi, Solgun Demet, Sepette Bulunmuş, Bir Hikaye-i Sevda, Hepsinden Acı, Onu Beklerken, Aşka Dair, İhtiyar Dost, Kadın Pençesi, İzmir Hikayeleri. Anıları, 40 Yıl, Bir Acı Hikaye, Saray ve Ötesi. Oyunları, Firuzan, Fare, Kabus. Mensur şiirleri, Mezardan Sesler ve Mensur Şiirler. Makale, Sanata Dair, Hikaye ve Temaşa, Yunan Edebiyatı, Latin Edebiyatı. Halit Ziya Uşaklıgil ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Edebiyatta realizmin öncüsü olmuştur. B. Romanlarında aydın kişileri ve çevrelerini, hikayelerinde ise halkın yaşayış ve adetlerini anlatmaya çalışmıştır. C. Eserlerinde alışılmış olandan ayrı bir söz dizimi vardır. D. Manzum hikayenin ilk örneklerini vermiştir. E. Romanlarda ruh çözümlemelerine önem vermiştir. Halit Ziya Uşaklıgil, manzum hikayenin ilk örneklerini değil, mensur şiirin ilk örneklerini vermiştir. Mehmet Rauf. Dili dönemin diğer yazarlarına göre daha anlaşılır ve özensizdir. Dönemin anlayışına uygun olarak bireyin iç dünyasını esas almıştır. Romantik konuları işlemiştir. Realizm ve naturalizmin etkisinde olmasına rağmen aşk temalı romanlarında romantizmin izleri görülür. Aşk ve kadın konulu birçok eser vermiş, toplumsal konulara pek girmemiştir. Romanlarında kendi hayatından kesitler ve gözlemler de yansıtır. Kahramanlarının psikolojik durumlarını başarılı bir şekilde vermiştir. Birçok alanda eser veren sanatçı, Cumhuriyet döneminde de çeşitli kadın dergileri çıkarmıştır. Edebiyatımızdaki ilk psikolojik roman olan Eylül romanında yasak bir aşk anlatılır. Suat, Süreyya, Necip ana kişilerdir. Halas romanında Kurtuluş Savaşı'ndan kesitler sunar. Ferdai Garam romanında kurtuluşu ölümde görecek kadar derin bir aşkla birbirini seven ve kuzen olan iki gencin serüveni anlatılır. Sermet, Macit, Nevber romanın kahramanlarıdır. Karanfil ve Yasemin romanında Samim adlı bir gencin arkadaşı Pertev sayesinde Kadri Paşa sosyetesine girmesi ve arada tanıştığı bayanları aynı anda idare etmesi anlatılır. Mensur şiir örnekleri Siyah İnciler adlı eserde verilmiştir.
Romanları Eylül, Ferdai Garam, Kan Damlası, Karanfil ve Yasemin, Genç Kız Kalbi, Garam Şebap, Menekşe, Son Yıldız, Böğürtlen, Define, Halas. Öyküleri İhtizar, Aşıkane, Kadın İsterse, Son Emel, Hanımlar Arasında, Aşk Kadını, Gözlerin Aşkı. Oyunları Perçe, Cidal, Sansar. Mensur şiirleri ise Siyah İncilerdir. Hüseyin Cahit Yalçın. Roman, öykü, makale, eleştiri, deneme, anı, sohbet türlerinde eserler vermiştir. Sanat için sanat anlayışını benimsemiştir. Tanin gazetesini çıkararak grubun siyasete bulaşmış tek sanatçısıdır. Dönemin diğer sanatçılarına göre dili sadedir. Fransız ihtilalini konu alan edebiyat ve hukuk çevirisi yüzünden Servet-i Fünun dergisi kapatılmıştır. Bazı çeviri eserlerini Oğlumun Kütüphanesi adı altında yayınlamıştır. Hayal içinde Nezih'in kötü kitaplar okuması sonucunda hayal dünyasında yaşamasını ve gayrimüslim bir kızı zihninde idealize etmesi konu edilir. Nadide adlı romanda kötü karakterli bir kadının sebep olduğu kötü olaylar ve bunların olumsuz sonuçları üzerinden okuyucuya ders verilir. Fuat, Nadide, Elmas, Ali Bey, İboş, Nadir Bey romanın kişileridir. Romanları Nadide, Hayal İçinde. Öykü, Hayat-ı Muhayyel, Hayat-ı Hakikiye sahneleri niçin aldatırlarmış? Eleştiri, Kavgalarım, Anıları, Siyasal Anılar, Edebiyat Anıları. Süleyman Nazif. Servet-i Fünun anlayışına bağlı olmasına rağmen Türkçülüğü savunmuş, toplumcu görüşü benimsemiştir. Çok güçlü bir hitabet yeteneğine sahiptir. Namık Kemal'den etkilenmiş, vatan, millet, özgürlük, adalet gibi konulardan ürün vermiştir. İstanbul'un işgali sırasında Hadisat gazetesinde yazdığı Kara Bir Gün adlı makalesi yüzünden sürgüne gönderilmiştir. Şiirleri Gizli Figanlar, Davusula, Fırakı Irak, Makale, Çal Çoban Çal, Kara Bir Gün. Ali Ekrem Bolayır. Tanzimat şairi Namık Kemal'in oğludur. Şiirimiz başlıklı yazısında Servet-i Fünun'u eleştirmesi topluluk arasında anlaşmazlığa sebep olmuştur. Çanakkale ve İstiklal Savaşı yıllarında milli kahramanlık şiirleri yazmış, hece veznini denemiş, edebiyat tarihi, tiyatro ve çocuk edebiyatı ile ilgili eserler vermiştir. Şiirleri Kaside-i Askeriye, Kırmızı Fesler, Ruhi Kemal, Ordunun Defteri, Şiir Demeti, Vicdan Alevleri. Celal Sahir Erozan, sade bir dille yazdığı şiirlerle tanınmış, sürekli aynı konuları işlemesi yüzünden eleştirilere uğramıştır. Beyaz Gölgeler, Siyah Hitap, Buhran şiirleridir. Hüseyin Suat Yalçın.
Gave-i Zalim adıyla mizahi yazılar yayınlamıştır. Lirizmin egemen olduğu şiirlerinde kadın ve aşk konularına ağırlık vermiştir. Şiirleri Lane-i Melal, Gave Destanı, Dehak-ı Zalim. Oyunları Cehbal, Kirli Çamaşırlar, Harman Sonu, Hülle, Çürük Temel. Saffet Ziya Edebiyat hayatına Servet-i Fünun dergisinden hikayeler yayınlayarak başlamıştır. Birçok devlet görevinde bulunan romancı ve öykü yazarıdır. Salon Köşelerinde romanında Beyoğlu ve çevresi gece alemi konu etmiştir. Ayrıca o dönemdeki gündelik yaşamdaki batılılaşmaya değinerek değişen züppe tipini ele alır. Şekip ve Leyla Sunshine eserin kahramanlarıdır. Romanları Salon Köşelerinde ve Yıldız Böcekleri. Öyküleri Bir Safhayı Kalp Hanım Mektupları, Kadın Ruhu, Silinmiş Çehreler, Bilinen Simalar. Saffet Nezihi. Zavallı Necdet romanında batılı yaşam biçimine özenen varlıklı bir çevrede geçen üçlü aşk ilişkisini ele alır. Necdet, Meliha, Müzehher romanın kişileridir. Romanları Zavallı Necdet, Teehül Aleminde, Kadın Kalbi, Müessip. Faik Ali Ozansoy. Abdülhak Hamit'in etkisinde şiirler yazan sanatçı Süleyman Nazif'in küçük kardeşidir. Romantik bir üslupla kadın aşk konularını işlemiştir. Fecr-i Ati'nin isim babası ve kurucularındandır. Şiirleri Fani Teselliler, Temasil, Elhanı Vatan. Oyunları Payitahtın Kapısında, Nedim ve Lale Devri. Hüseyin Siret Özsever. Tevfik etkisinde lirik şiirler yazan sanatçı, önceleri ağır olan dilini zamanla yalınlaştırmıştır. Hece ile şiirler yazmıştır. Şiirleri Leyali Girizan, Bağ Bozumu, Kıvılcımlı Gül, Kül, Kargalar. Servet-i Fünun'da yapılan ilkler. İlk defa Batı Edebiyatı'na ait nazım biçimleri olan sone, terzarima ve triole ve balat gibi biçimler kullanıldı. İlk çocuk şiir kitabı örneği Şermin, Tevfik Fikret tarafından yazıldı. İlk psikolojik roman örneği Eylül, Mehmet Rauf tarafından yazıldı. Batılı anlamda ilk roman örneği Aşk-ı Memnu Halit Ziya tarafından yazıldı. İlk mensur şiir örneği Mezardan Sesler Halit Ziya tarafından yazıldı. Aruz'u Türkçe'ye uyarlayan ilk şair Tevfik Fikret'tir. Anjamban kullanan ilk şair Tevfik Fikret'tir. Edebiyatımızda terzarimayı ilk kullanan şair Şehrayin şiiriyle yine Tevfik Fikret'tir.
Servet-i Fünun dönemiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Eski sözcüklerle yeni kavram ve imgeler oluşturulmuştur. Anlamı alt dizelere yayarak nazmı nesre yaklaştırmışlardır. Romanlarda olaylar genellikle İstanbul dışında geçmiştir. Kafiyede şekilden çok ses benzerliğine önem verilmiştir. Konuyla vezin arasında bir ahenk ilgisi aramışlardır. Cevabımız Cizre olacak. Romanlarda olaylar genellikle İstanbul dışında değil, İstanbul'da geçmiştir. Öykülerde İstanbul dışına çıkılmıştır denilebilir. Bu parçada bahsedilen roman kahramanlarının yer aldığı romanlar aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Halit Ziya Uşaklıgil romanlarında çok enteresan karakterler bulmakta büyük ustalık gösterir. Gerçekten Ahmet Cemil, Bihter ve Ömer Behiç Türk romanında adları unutulmayacak olan karakterlerdir. Ahmet Cemil bizi Mavi ve Siyah'a, Bihter bizi Aşk-ı Memnu'ya, Ömer Behiç de bizi Kırık Hayatlara götürür. Cevabımız Bursa olur. Tevfik Fikret'le ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tarihi kadim şiirinde din kurumuna karşı cephe almış. Kesinlikle. Biçim konusundaki titizliğiyle Parnasyenlere, duyuş tarzı bakımından romantiklere yakın durur. Kafiye düzeninde klasik biçimlerin dışına çıkmıştır. Şiirde divan şiirinin temel birimi olan beyt hakimiyetini kırmıştır. Sis şiirinde İttihat ve Terakki Cemiyeti'ni eleştirmiştir. Sis şiirinde Tevfik Fikret İstanbul'u anlatır. İstanbul'u karamsar ve iğneleyici bir üslupla anlatır.